Aa, hoş geldiniz. Buyurun, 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 buyurun. Hiç hiç çekinmeyin, sanki bu ofiste çalışmıyormuşsunuz gibi. <laughs> Gel, önce seni gösterelim. Gel yaklaş. Bizim bunlar bir yıldır duran e, aynalı oda yapacaktık. Bir yıldır aynalı oda yapamadığımız aynalarımız. Aynalarımız var, odamız yok. Burak, kendinle konuş şimdi.
Selam. Merhaba, nasılsın Burak?
<laughs> Çok güzel, tamam gel. Evet, bu bizim geyiğimiz, hiçbir anlamı olmayan. Benim, ben bunu muhtemelen bir yerden taşıdım. Ben bunu getirdim. Ya Cape Town'dan bir yerden ben bunu uçağa sokarken çok zorluk çektim. Hatırlıyorum çünkü. Bu depoda duruyordu bir yıldır. Geçen bunu takmaya karar verdik. Hiçbir vasfı olmayan bir şey. Neşe abla ne haber ya? Bu ofis niye bu kadar pis?
İyidir. Sizden ne haber? Gerçekten.
<laughs> Boya lekeleri var, çıkmıyor değil mi?
Çıkmıyorlar, evet.
Çıkmıyor. Vallahi bizim ofisi bir temizleyemedik, bir adam edemedik. Neşe abla bizim ofisimizin her şeyinden sorumlu. Ne yiyorsak, ne içiyorsak Neşe ablanın e, elinden çıkıyor bizde. <laughs> Bizim niye dört tane yangın tüpümüz var? Ofiste bu arada benim de bilmediğim zibil tane şey var. Burada duruyor bu arada. <laughs> Ofiste o kadar garip şeyler var ki hani kimse bilmiyor ofiste ne olduğunu. Gel bak şuraya girelim. Burada işte elektrik süpürgesi, montlarımız, serverımız var. İşte bütün videolarımız, internetimiz, her şeyimiz burada bizim. Depolamayı da burada yapıyoruz. Güvenlik kameralarımız yine buna bağlı. Ofise hırsız olarak girmeyi düşünürseniz sakın düşünmeyin. Her yerde kamera var. on iki tane var hatta. Vallahi var ya. <laughs> Ulan niye yalan söylüyor gibi hissettim kendimi. Gel içeriye devam edelim. Bizim erkek tuvaletimiz. Erkeklerimiz buraya çişisini kakasını <laughs> yapıyor. Çok ses geliyor. Çok çalışıyorlar içeride herhalde. Gel. Burası depomuz. Özgür Bey nasılsınız?
Sağ olun.
Niye paramız yok bizim?
Çok harcıyorsunuz.
Biz harcamıyoruz. Kim harcıyor? Ben hala maaş almıyorum şirketten Özgür Bey.
Evet arkadaşlar çok harcıyor ya.
Prodüksiyon çok harcıyor herhalde. Yok yani muhasebemiz Özgür. Para var mı şirkette?
Yok.
O varsa da yok der de o. Yok ama gerçekten yok. Şimdi burası bizim e, ekipman mezarlığımız oldu artık. Çünkü biz aldığımız hiçbir şeyi satamadığımızı fark ettik. Yeni bir ekipmana geçmek istediğimizde yeni ekipman alıyoruz ama eskisini satamıyoruz, alıcı bulamıyoruz. Şu gözlük ne Allah aşkına ya? Bu benim geçen taktığım, tanınmamaya çalıştığım gözlük değil mi? Tanınmıyor muyum şu an?
Yok hiç.
Çok güzel. Ha, ekipman videosu isterseniz işte ne ekipman kullanıyoruz, ne program, ne bilgisayar kullanıyoruz, onu yorum olarak atın, ayrıca yaparız. Dronlarımız var, tripodumuz var. Dronlarımızın bir tanesini kırdım. Geçen Koray Biran'ın videosunu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Böyle bir rigimiz var. Biz bunu çok kullanırız diye aldık ama sadece bu kılık değiştirmeli röportaj videosunda benim yüzümü kapatmak için kullanıldı şu ana kadar. Belki bir çekimde daha kullanmışızdır. Bunlar çöp mü? Şaka yapıyorsun.
Pilleri biriktirip atacağız.
Oha! İşte bak bizim kullandığımız yaka mikrofonlarının pilleri, şunun pilleri. <laughs> Bu ne oğlum? Ama çok piç. Bunları biriktirip veriyor muyuz biz? Ne yapıyoruz? Şey, pil atık kutusuna atıyoruz.
Geri dönüşüm. Tabii.
İyi yapıyormuşuz. Çalışıyor mu? Nasıl çalışıyor lan bu?
Tam çalışmadı.
Proplarımız, çekimde kullandığımız her türlü on yıllık burada stoğumuz var bizim. Bunun gibi beş altı tane daha kutu var zaten. Bu mesela benim geçen kılık değiştirdiğim kılığım. Abi şu dünyanın en anlamsız şeydi, şunu anlatmak istiyorum. Bak biz bunu yaklaşık dört yıl önce Murat henüz şişmanken Murat'la birlikte bunu giyip böyle iki kişilik bir kostüm yaptık, tamam mı? Buna iki kişi aynı anda girebiliyor. Bu ortadan bağlı. Bak şimdi bunun sağ tarafı, sağdaki vatandaş kısmı üç X large. Burası da small. üç X large, small.
Bunu Murat giyecekti. Buraya da ben girecektim. Böyle yapışık ikiz olarak bir gün geçirme videosu yapacaktık. Onu niye yapmadık?
Yapmadık mı? Çek, çekildi diye.
Yo. Güzel fikirmiş, tamam <laughs> bunu, bunu yazalım. <laughs> Unutuyoruz böyle, çok şey yapınca gidiyor kafa. Ferrari'nin üstüne koyduğumuz taksi tabelası bile duruyor ya, güzel. İstifçilik deniyor buna. Bunlar hep lazım oluyor bize bir şekilde. Yani şuranın, şu masanın altı ile üç tane dizi çekersin. Baya tam boy full size ok var. Burada bir kadınlar tuvaletimiz mevcut. Hiç girmiyorum. Biz bu arada Orkun Işıtmak iki kanalını Ork Digital kanalı olarak değiştirdik. Oradan çok güzel içerikler yayınlayacağız. Yani bunun gibi böyle daha içeride neler yapıyoruz, siz neleri merak ediyorsunuz, böyle daha uğraşmadan, izlenme kaygısı olmadan diyelim videolar yapacağız burada. Kendimiz de mutlu olacağız. Umarım siz de mutlu olursunuz. Ork Digital kanalını beğenin, abone olun, takip olun, katılın. Ee, katıldırın, dislike da atın, her şeyi yapın. Takip olun. Takip olmak. Şimdi burası bizim post prodüksiyon odamız aslında. Burada çektiğimiz videoların kurgularını burada yapıyoruz. Tabii ki normalde burada böyle herkes, herkese merhaba Daltonlar gibi. Şimdi bak Berk orada hareket yaptı. Kendi eline şey koyacak kurguda, böyle bir aduket koyacak. Bir şey yapacak oraya <laughs> yani. Kurguları kendi yaptığı için. Şimdi normalde e, tabii böyle Daltonlar gibi sıralı halde kimse kurgu yapmıyor. Şu an bu video şov olsun diye biz böyle oturduk. E, herkes böyle karınca gibi çalışmıyoruz yani. Genelde e, <laughs> Mustafa ile Berk kurgu yapıyor. Kerem bizim genel olarak içeriklerimizden, sizden gelen içerikleri e, ayıklıyor, mıncıklıyor. Bak mesela şu an ne yapıyorsun sen?
Hater başvurusu okuyor.
Hater başvurusu. Bak iki yüz yirmi bir tane hater başvurmuş. Mesela kimmiş bu? E, Doruk diye birisi başvurmuş.
Mesela diyor ki Murat abiye hater var.
Murat abi niye sevmiyormuş? Bak Murat kilo vereceğim demiş, zayıflayacağım demiş. Şimdi kilo alıyormuş.
Evet.
Oradan sitem etmişler. Haklı. Başka aç bakayım.
Bir tane daha Murat var. Parayı şöhreti bulunca bozdu, eski Murat'ı istiyoruz.
Ulan Murat nerede parayı şöhreti bulmuş? <laughs> kırk yıllık arkadaşım bir parayı şöhreti bulamadı adam. <laughs> Bulsa içim yanmayacak. Sen kimsin kız? <laughs> Bu en sevdiğim stajyerim, en sevdiğim birinci stajyerim Beyza. Ne yapıyorsun?
İçerik bakmaca.
Nereden çalıyoruz bu sefer?
PewDiePie düşündüm. Öyle bir kanal keşfettim. Oradan birkaç fikir buldum ama.
PewDiePie yani çok bilindik bir kanal değil bence, hiç gerek yok ya. Yani küçük kanallardan çalmayalım.
Okey okey. Ben daha büyük bakayım o zaman.
Daha büyük kanal bakalım. mister Beast falan o seviyelere çıkalım.
Tamam.
PewDiePie. Burada ne var?
Sonradan görme karavan yapıyoruz arkadaşlar. Herkese merhaba.
<laughs> Bu adam bu arada hayatta benden en çok bıkmış insan olabilir. <laughs> Kaç video kurgulamışsındır geldiğinden beri işe?
elli altmış video.
Videolarda en çok ne seni zorluyor kurgu yaparken? Benim konuşamamalarımı kesmen mi? Ne zorluyor? Çok kamera çekip çekmemiz mi?
Çok çok kamera çekmek zorluyor, evet.
Böyle yakın zamanda seni en çok zorlayan video neydi?
Para bulmaca ve TikToker'ları korkutmaca videosu
Hepsi çok kameraydı çünkü. Ne kadar sürdü kurgusunu yapması onları?
dört beş gün sürdü.
Izdırap. Vallahi zor iş hocam.
Allah razı olsun.
TikToker'ların on kamera videosunu on kere izlemek <laughs> gerçekten.
<laughs> Yani siz o video çıkıyor bir kere izliyorsunuz. Like'ınızı atıp geçiyorsunuz. Bu adam beş yüz kere izliyor o videoyu. Burada Mustafa var. Mustafa ne yapıyoruz?
Merhaba. Para nerede yapıyoruz?
Para Nerede kanalının dövmecisi. Şu ablamız ucuz dövmeci mi? Orta fiyatlı dövmeci mi?
Ucuzdur.
Ya biz bizde bu arada evet öyle bir sıkıntı oldu. Biz artık her şeye sonradan görmeymiş gibi bakıyoruz. Para Nerede aslında sonradan görme değil. Ucuz orta pahalısı yok bunun ama. Yani dövmecilerin bu videoda ne kadar kazandığını göreceğiz. üç farklı dövmeci kendi alanlarında en iyi dövmeciler kaç para kazanıyor onu göreceğiz burada. Ne zaman yayınlanır?
Cuma günü.
Cuma günü. Bunu ne zaman yayınlıyoruz? <laughs> Peki bunu da Cuma yayınlıyoruz o zaman. Bu videoyu izlediğinizde Para Nerede kanalında dövmeciler kaç para kazanıyor da yayınlanmıştır. Onu da izleyebilirsiniz. Çağlar Bey var. Çağlar da uzun zamandır bizimle çalışıyor. Kendisi önce stajyer olarak Beyza gibi başlamıştı. Sonrasında full time'a geçti. Şimdi bir Excel formu dolduruyormuş gibi yapıyor. Aslında Excel'le aran nasıl?
Fena değil abi. Az bir şey biliyorum.
Bu ne?
Ork Digital olarak Exxen'de yaptığımız projelerin e, müzik kayıtları. E, taslağını oluşturduk abi. Bu tamamını yapıyorum yani şu anda.
<laughs> At yalanı, inananı yani.
Yapıyorum.
<laughs> Aç bari kurgu yapıyormuşsun gibi bir şeyler aç. Ne var Premiere'de?
Hadi abi kurgu.
<laughs> Burada ne var abi? Burada da Acılı Ev Turu var. Acılı Ev Turu'nda Ne Oluyor Ya'yı aldık. Enis Arıkan'ı aldık. Bir de Nisa Bölükbaşı'yı aldık. Hepsi öldü. Burası benim odam. Çok da aslında benim odamda gösterecek bir şey yok herhalde. Hep bir masamda ayran olur benim mesela. Yok, niye? Burada benim defterlerim var. Ben normalde dijitalle not almayı çok severim. İşte daha önce bir videomda söylemiştim. Notion diye bir program kullanıyorum. Her şeyimi oradan takip ediyorum ama işte şöyle her şey için ayrı bir defterim var. Çok severim. Al sana bir tane daha defter. Her şeyimi buraya not alırım.
Kolay gelsin hocam.
<laughs> Terasımız da var. Bunların hepsini sansürleyin lan. Durdurup durdurup video fikirlerimizi çalarlar. <laughs> Spoiler verdim. Daha aşağısı da var bunun. Güzel içerikler gelecek Ork Digital o yüzden. Normalde ben üç dört tane monitör yan yana kullanıyordum. Bu bir tane yekpare, yapıştır geçiyorsun. Çok rahat. Böyle yan yana zibil tane sekme açabiliyorum. Ben bu arada şunu kullanıyorum. Ufak bir MacBook kullanıyorum. Bunu da bilgisayara bağlıyorum, şeye, monitöre bağlıyorum. Bunu buradan çıkarıp istediğim yerde götürebiliyorum. O yüzden çok kullanışlı oluyor. Şimdi burada ben mesela yan tarafta kendi yapacağım işleri yazdığım paneli tutuyorum. Burada benim hep bir YouTube açıktır. Hep bir YouTube izlerim yani. Sürekli sayfayı refreshlerim. Ne çıkarsa izlerim. Şu yan tarafa geçtiğimizde burada bizim web sitesini arada editliyorum. Burası böyle. Haydi devam edelim. Ha bak burası Merve'nin çalışma şeysi. Merve bizim ofise geldiği zaman buradan çalışıyor. Merve'ye biraz küçük yer ayırmışız. <laughs> Başka neyimiz var? Ha, gel, gel bak çekmece turu yapayım birazcık. Ha bak hep bir deodorant tutarım burada. Antibakteriyel ıslak mendilim. Bir de şu kuru mendil. Hep böyle bir her sabah geldiğimde bilgisayarımı, telefonumu temizlerim. Titizlik hastalığımdan tek kalan özellik bu yani. Çok uzun zamandır titizdim ama bir tek bu kaldı. F P V dronlarımız var. Bunlar benim birazcık fantezilerim. Drone pervanesi isteyen olursa Türkiye'deki en fazla stok bende olabilir. Satmaya kalksam köşeyi dönerim bence. Çünkü ucuzken, dolara düşükken almıştım. Gel yana geçelim. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Gizli bilgiler mi var?
Evet.
Çeviriyorum peki.
Evet.
Efendim siz kimsiniz?
Ben Ork Digital'in account manager'ıyım.
Ne yapıyorsun? Account manager ne demek?
Orkun'la ilgileniyorum.
<laughs> Sağ ol. <laughs> Peki yani ne kadar güzel anlattı yaptı.
Orkun'un bütün marka işbirliklerinin proje süreçleriyle ben ilgileniyorum.
Bize Miray para kazandırıyor yani. Miray kazandırıyor, biz harcıyoruz.
Yani ajansa para sokuyorum arkadaşlar.
<laughs> Evet. <laughs> Ne konuşuyorsunuz bu kadar hararetli acaba?
Yarın Ankara'ya gideceğiz ya, onu planlıyoruz.
Bak mesela Doğan'ın duruşundan anlıyoruz ki Doğan'ın boynu yok. Doğan'ın her ay iki hafta boynu gidiyor. Boyunsuz olarak <laughs> geziyor. Siz hocam bey, Frankenstein ne iş yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ne kadar çok para harcarsam o kadar çok mutlu oluyorlar.
Tamam, Doğa para harcıyormuş. Devam edebiliriz. <laughs> En sevdiğim stajyerim ikinci. <laughs>
Abi bir şey diyeceğim. İkinci olmak beni bir tık üzdü bu arada.
Hayır, en sevdiğim birinci stajyerimin birinci bölümüydü o. En sevdiğim birinci stajyerimin ikinci bölümündeyiz şu anda.
İkinci bölüm. Ben böyle bir gönül alma görmedim.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ben de prodüksiyon asistanlığı yapıyorum şu anda. Yani bugün kılıççı arıyorum mesela.
Ne yapıyorsun mesela? Kılıç sıfırdan kılıç yapacak adam arıyorsun bize.
Evet, sıfırdan kılıç yapacak adam arıyorum.
Bulabildin mi?
Var ama İstanbul'da yok. İstanbul'da olması lazım.
Bul.
Tamam.
Biz de böyle <laughs> kılıççı bul diyoruz, soluyoruz. Peki Cansu Hanım?
Ben insanlarla konuşuyorum.
Sen insanlarla konuşuyorsun. Buradaki herkes insanlarla konuşuyor. İnsanlarla konuşuyorum deyip işin içinden çıkamazsın.
Ben bu kızı bir videoda görmüştüm.
Sokak röportajındaki küçük kız değil mi bu? Muhabir olan kız, aynen. Aynen. Ben de diyorum bir yerden tanıdık geliyor.
Yarı zamanlı da muhabirlik yapıyorum. Planlama falan yapıyorum genelde. Kim nerede, ne zaman ne yapıyor?
Evet, beş N bir K sponsorluğunda <laughs> Cansu'yu da anlattığımıza göre biz gidiyoruz mu? Ah Hüsnü demiştim ofise getireceğim diye. Kamera var demiştim. Çalışıyor, vallahi çalışıyor. <laughs> Çalıştığını da göstermem gerekecek galiba şu an. <laughs> Vallahi çalışıyor ya. Tamam lan girin istiyorsanız, ne yapayım ya, Allah Allah. Gördüm mü keserim ama yapacak bir şey yok. Bak geçen Murat girdi, samuray kılıcıyla kovaladım. Burada bir mangalımız var. Genelde ofise alınan mangallar ya da eve alınan mangallar bir kere kullanılır, bir daha da kullanılmaz. Bu da öyle oldu değil mi? Bir kere kullandık. Burada bir masamız var. Bu da nakliye sırasında kırıldı gariban. Bak burası bizim odaya transit giriş. Tanımadığım birisi var orada. Kimsin sen? Buraya da girebiliyoruz. Yani arkadaki üç odadan da terasa girişimiz var. Heh, dönelim. Sana dönelim. Sen anlat.
Ben kendim gördüm o yüzden el salladım.
Ha, buraya, buraya dön.
Çekim yapıyorum ben de. Şu an hem çekim yapıyorum hem ses alıyorum.
<laughs> Cevat Kelle gibidir Burak ya.
Aynen.
Her şeyi yapar. Kurgu da yapar, çekim de yapar.
Kurgu yapıyorum. Her şey.
Her şeyimizden sorumlu. Bizim ofiste ama böyle herkes her şeyden sorumlu.
Evet.
Şimdi bizim bir de ofisin diğer tarafı da var. Burası da normalde bizim ofiste yaptığımız çekimlerde genellikle kullandığımız mekan. Şimdi bu tarafta da çok özel işler yaptığımız, henüz kimsenin bilmediği yazılım ekibimiz var. Gelin onlarla tanıştırayım. Selamun aleyküm. İnsan bir aleyküm selam der ya. Biz bir selam alamadık ya. Hocam şimdi burada çetrefilli bilgisayarlar, renkli klavyeler, yan dönmüş monitörler falan var. Böyle de önüne üç D programını açmışsın, şov yapıyorsun. Ne iş yapılıyor burada?
Biz burada web sitesi üzerinde üç boyutlu modelleri hiçbir şeye ihtiyaç duymadan mobilde de gösterebileceğimiz bir teknoloji üzerinde çalışıyoruz.
Ben üç boyutlu herhangi bir şeyi deneyimleyebiliyorum internette yani. Tarayıcıdan. Göster bakayım.
B M W için yaptığımız konfigüratörümüz var burada.
B M W'nin kendi sitesindeki konfigüratörden çok daha güzel bir şey yaptık ve biz bunu altı ay önce yaptık ve demo olarak yaptık. Şimdi normalde sen bir araba almak için web sitesine girdiğin zaman ne yapıyorsun? Ürünün fotoğraflarını görüyorsun. Ürünün fotoğrafları arasında geçiş yapabiliyorsun. Renk değiştirmeye bastığın zaman da fotoğrafın üstünde renk değiştirilmiş halini gösteriyor sana. Bizim burada yaptığımız deneyim de full üç boyutlu olarak arabanın etrafında dönebiliyorsun. İstediği işte kapıyı açabiliyor, kapatabiliyor, rengini bilmem nesi, neyini istiyorsan değiştirebiliyorsun. İşte bizim eskiden bildiğimiz Need for Speed'de garajda arabanı modifiye etmek mantığında gerçek araba modifiye edip satın alıyorsun. Aslında biz öyle bir sistem yaptık. Mesela ilk kademedeyken aracın modelini seçiyorsun. İşte dört motor olsun dedik mesela. Renk seçimine geliyoruz burada. Jantını değiştirebiliyorsun. Beyaz jantı seçtik mesela. Next diyoruz. Arabanın içine giriyor. Arabanın içini tüm detaylarıyla görebiliyoruz ve müşterinin istediği bütün değişiklikleri yapabiliyoruz burada. İşte koltuk rengi değişiyor. İsterse direksiyon değişir, isterse hareket eder yani. Ne istiyorsa vatandaş yapabiliyoruz. Bu dediğim gibi yaptığımız demo ürün. Sonunda da burada işte oluşturmuş olduğu konfigürasyonu satış ekibine gönderiyor ve bu arabayı almak istiyorsun diye iletişime geçiyor. Sen aynı şekilde o arabanın üç boyutlu halinde sağda solda arkadaşlarına vesaire paylaşabiliyorsun. Aslında bu böyle satın almayı hızlandıracak, gelecekte de markaların çok ihtiyacı olacak ama henüz böyle bir ihtiyacı olduğunu bilmedikleri bir teknoloji yapıyoruz biz burada. Mesela bu bizim bir ayakkabı firmasına yaptığım, yapmış olduğumuz bir şey. Mesela bu ürünü burada gördüm, döndürdüm, evirdim, çevirdim, beğendim. Sonra bak hiçbir uygulama indirmeden buradaki Q R kodu telefonumu okutuyorum. Sonra bu bana kameramı açıyor ve böyle ayakkabıyı koyuyor. Böyle ayakkabıya yaklaşabiliyorum. Sağından bakıyorum, solundan bakıyorum. Detaylarını görebiliyorum. Gerçek boyutunu görüyorum. Mesela mobilya alacaksın. Odana sığıyor mu, sığmıyor mu onu görebiliyorsun. Nasıl duracak odamda onu görebiliyorsun. Güzel bir şey yapıyormuşuz biz ya. Elimize sağlık vallahi. Mami sen ne yapıyorsun?
Ben bu kısmın nasıl görüneceği kısmından yapıyorum. Ne diyeceğim hiçbir fikrim yok.
<laughs> Yazılımcılar böyledir. Hiç dertlerini anlatamazlar. Her şeyi çok güzel yaparlar ama derdini anlatamazlar. Böyle açmış bize hacker typer nokta org'u. Oradan bir şeyler yazıyormuş gibi şov yapıyor değil mi? Gerçek kod değil bunlar yani.
Yok, işte hangi tuşa basarsan bas bunlar zaten çalışıyor.
<laughs>
Aslında şu an ben sistemin bize nasıl görüneceğini, hangi cihaza göre hangi kalitede çalışacağı kısımlarını yapıyorum.
Eline sağlık hocam. Biz aslında tam anlamıyoruz vatandaş olarak yazılımcıların ne yaptığını ama her şey sizden çıkıyor yani. <laughs> Burada Caner Bey var. Efendim siz ne yapıyorsunuz?
Merhabalar. Mami ile aşağı yukarı aynı şeyleri yapıyorum. Şu anda bir banyonun arayüzünü, etkileşimlerini tasarlıyorum. Bu modellerle değiştirip.
Ah, tıklıyorsun tuvalet değişiyor. Olaya bak. Peki bunu az önce gördüğümüz gibi artırılmış gerçeklikte görebiliyor muyuz?
Evet ama şu anda sadece bu lavaboyu görebiliyoruz.
<laughs> Diğer lavaboları henüz göremiyoruz.
Şu an yapım aşaması.
Demodayız. Demoda böyle şeyler oluyor. Hocam bak biz yapıyoruz diye söylemiyorum ama yani ben böyle bir şirket olsam, ürünlerimi internetten satıyor olsam, müşteri deneyimini arttırmak istesem kesin alırdım ya. Güzel hizmet yapıyormuşuz.
Bence de.
<laughs> <laughs> Tamam hocam, kolay gelsin size de. Ellerinize sağlık. Bakmayın böyle göründüklerinde çok çalışıyorlar gerçekten. Hani herkes çok fazla çalışıyor bizde. Biz neden maske takmıyoruz? Çünkü haftada iki P C R testi yaptırıyoruz abi ekipçe. O yüzden maske takmıyoruz yani, test alıyoruz. Dışarıdan kimseyi almıyoruz ofise. Yani siz videoları izlediğinizde böyle hani çok kolay çekiliyor, her şey çok kolay oluyor zannedebilirsiniz ama bizim ekip şu an on yedi on sekiz kişiyiz ve hani bu kadar insanın bu videolarda emeği var. O yüzden lütfen bir daha yorum atarken, bir daha gece gizlice şurada kal derken, bir daha Popeyes kostümüyle tavukçuya git derken iki kere düşünün. Bu kadar insan çünkü elinden geleni yapmak için, herkes işini en iyi şekilde yapmak için uğraşıyor. Birazcık emeğe saygı artı rap diyorum, respect diyorum. Ork Digital kanalına da abone olmayı davet ediyorum sizleri. Çok güzel videolar gelecek. Burada da böyle ne seriler ne içerikler istiyorsanız onları da mutlaka yorum olarak atın. Böyle haftada üç tane falan video yapmaya çalışacağız burada. Ee, ama bizim kanal çok yoğun olduğu için nasıl yetiştireceğiz bilmiyoruz. İnşallah yetiştiririz. Öpüyorum.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.